İşin Bilişim'e hoş geldiniz. Aranızda kiracı olan var mı? Çok, değil mi? Senede bir defa adres değişikliği gerekiyor çoğu zaman. Allah saklasın diyelim. Peki nüfus müdürlükleri nasıl? Mavi Boncuk filmini hatırlıyor musunuz? Hani Yeşilçam, Emel Sayın'ın kaçırılışından söz etmiyorum. Kuyruktan, kuyruktan yer satmaktan falan. Artık numaratörler var. Teknoloji onu da çözdü. Yer satışı falan mümkün olmuyor ama beklemek beklemek, kuyrukta kuyruk. Peki bunu çaylarımızı yudumlarken telefonla ya da bilgisayarla birkaç mouse ya da parmak hareketiyle yapmaya ne dersiniz? NotebookLM ile bir video hazırladım. Zaten E-Devlet Türkçe, menüler, düğmeler anlaşılır. Ama yine de derseniz ki ben bundan bir şey anlamadım, ekran görüntüleriyle bize bunu göster. Yorumlara yazın. O şekilde de bir anlatım yaparım. Şimdi gelin NotebookLM ile yaptığım videoyu izleyelim efendim.
E-Devlet üzerinden adres değiştirmek. Kulağa ne kadar basit, böyle 2 dakikalık bir işlem gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bu küçücük işlem sizi ya çok büyük bir dertten kurtarabilir ya da ciddi bir mali yükün altına sokabilir. Peki bu basit görünen işlemin arkasında yatan o kritik detaylar neler? Ve o büyük cezadan nasıl kaçınırız? Gelin hep birlikte bakalım. İşte konuya neden bu kadar ciddiyetle yaklaştığımızın en somut kanıtı tam karşınızda. 2025 yılı için konuşulan bu rakam, basit bir adres bildirimini ne kadar ciddiye almamız gerektiğini yüzümüze çarpıyor adeta. Bu sadece bir ceza değil, devletin bu konuda şaka yapmıyorum deme şekli. Şimdi bakın, bu slaytın en ilginç yanı şu. Devlet iki durum arasında devasa bir fark görüyor. Diyor ki, unutabilirsin, dalgınlığına gelebilir. Bu bir ihmal. Cezası evet var ama 649 TL. Fakat oturmadığın bir adresi beyan etmek, işte bu sahtecilik sayılıyor ve bedeli tam 13.588 TL. Aradaki neredeyse 20 katlık bu uçurum sistemin asıl neye önem verdiğini çok net anlatıyor. Peki bu cezalarla karşılaşmamak için ne kadar süremiz var? Herkesin aklını karıştıran o meşhur 20 gün kuralına bir yakından bakalım. Ama hemen söyleyeyim, endişelenmenize gerek yok çünkü kural aslında sandığınızdan çok daha esnek. Bütün sır, bütün olay şu iki kelimede saklı. İş günü. Kanun bize 20 takvim günü demiyor, altını çizerek 20 iş günü diyor. İşte bu küçücük ama hayat kurtaran ayrım her şeyi değiştiriyor.
Hesaplaması da inanılmaz basit. Pazartesiden cumaya kadar olan günleri sayıyoruz. Cumartesi, pazar ve bayramlar gibi resmi tatillerde ise sayaç duruyor. Peki bu ne anlama geliyor? Pratikte adresinizi bildirmek için neredeyse bir takvim ayına yakın süreniz var demek. Bu da insana büyük bir nefes aldırıyor, değil mi? Süre meselesini anladığımıza göre gelelim işin en pratik kısmına. Tamam, e-Devlet üzerinden bu işlemi nasıl yapacağız? En yaygın, en sık karşılaşılan iki senaryo üzerinden adım adım ilerleyelim. Ama durun, başlamadan önce minik ama çok önemli bir uyarı. Standart e-Devlet şifrenizle giriş yapsanız bile sistem bu kritik işlemi tamamlamak için sizden ek bir güvenlik adımı istiyor. Mobil imza, e-imza olabilir ama en kolayı sisteme kayıtlı ve doğrulanmış bir telefon numaranızın olması. SMS ile doğrulama en pratik yöntem. İşte ilk ve en temiz, en sorunsuz senaryo, sistemde boş olarak görünen bir eve taşınmak. Arama çubuğuna yazıyorsunuz, adımları takip ediyorsunuz ve bitti. Fark ettiniz mi? Sistem sizden ne kira kontratı istiyor, ne tapu, ne de fatura. Hiçbir şey, tamamen sizin beyanınıza güveniyor. Peki neden? O konuya birazdan geleceğiz çünkü arkasındaki mantık çok ilginç. Peki ya en sık karşılaşılan problem ne? Taşındığınız evin boş olduğunu zannederken sistemin size "Dur bakalım, bu adreste zaten kayıtlı biri var" uyarısı vermesi. Bu büyük ihtimalle eski kiracının adresine taşımadığı anlamına geliyor. İşte bu noktada maalesef dijital işlem bitiyor ve en yakın nüfus müdürlüğüne adınıza kayıtlı bir faturayla gitmeniz gerekiyor. Size bitiyor. Yeni bir eve taşınmadan önce ev sahibinize eski kiracı kaydını sildirdi mi diye sormak size epey bir zaman kazandırabilir. İkinci senaryomuz ise dijitalleşmenin en güzel örneklerinden biri. Bir arkadaşınızın veya ailenizin yanına taşınmak. Eskiden ne çileydi, her iki taraf da nüfus müdürlüğüne gitmek zorundaydı. Şimdi ise süreç tamamen dijital bir e-sıkışmayla yürüyor. Evde oturan kişi size e-Devlet'ten bir davetiye gönderiyor, siz de kendi e-Devletinizden bu davetiyeyi kabul ediyorsunuz. Hepsi bu kadar. Harika değil mi? Şimdi geldik belki de tüm bu sürecin en kritik ama en az bilinen detayına. Yerleşim yeriyle diğer adres arasındaki fark. O an yapacağınız bu küçücük seçim, oy kullanma hakkınızdan size gönderilecek resmi tebligatlara kadar her şeyi ama her şeyi etkileyebilir. İşte sol ve sağ taraftaki bu iki kutu aradaki farkı mükemmel özetliyor. Yerleşim yeri sizin yasal evinizdir, sizin kalenizdir, seçmen kaydınız oradadır, mahkeme tebligatları oraya gelir ve sadece bir tane olabilir. Diğer adres ise yazlık, kışlık ev veya öğrenci yurdu gibi geçici olarak kaldığınız yerlerdir. Bu adresler size o bölgede oy kullanma hakkı tanımaz. Burası çok önemli.
Peki bu ayrım kimleri doğrudan etkiliyor? Özellikle üniversite öğrencileri ve yazlık sahipleri, lütfen dikkat. Eğer okuduğunuz şehirde ya da yazlığınızın olduğu yerde yerel seçimlerde oy kullanmak istiyorsanız o adresi diğer adres olarak değil, yerleşim yeri yani birincil adresiniz olarak göstermek zorundasınız. Bu en sık yapılan ve en çok can yakan hatalardan biri. Peki sistem neden bu kadar sadeleşti? Eskiden istenen o kadar evrak, kira kontratları, faturalar neden artık istenmiyor? Gelin şimdi bu yeni sistemin ardındaki o dijital güven felsefesini bir anlayalım. Evet, eminim hepinizin aklında aynı soru var. İyi de DASK zorunlu değil mi? Kira kontratı olmadan nasıl olur? Bu soruların cevabı devletin veri yönetimi konusundaki önceliklerinin değişmesinde saklı. İşte kilit nokta tam olarak bu. Devlet için en ama en öncelikli olan şey adres kayıt sisteminin güncel ve doğru olması. Eğer adres beyanının önüne DASK veya kontrat gibi engeller koyarsa, biliyor ki birçok kişi bildirim yapmaktan kaçınacak ve sistemin doğruluğu bozulacak. Bu yüzden devlet diyor ki, önce sen bana nerede oturduğunu beyan et, diğer yükümlülüklerini sonra halledersin. Mantık bu. Aslında sistem belgelere değil, çok daha güçlü bir şeye dayanıyor. Sizin yasal sorumluluğunuza. E-Devlet üzerinden o onayla butonuna bastığınız an, ıslak imza atmakla aynı hukuki geçerliliğe sahip bir işlem yapıyorsunuz. Ve olası bir yalan beyana kesilecek o 13.588 TL'lik ceza var ya, işte o herhangi bir kağıt parçasından çok daha etkili bir caydırıcı. İşte eski sistemle yenisi arasındaki farkı özetleyen o harika tablo. Bir yanda yarım gününüzü alabilecek evrak ve sıra bekleme gerektiren bir süreç, diğer yanda ise 3 dakikada oturduğunuz yerden tamamen ücretsiz bir şekilde halledebileceğiniz dijital bir kolaylık. Sanırım seçim çok net. Ve bu analizi tüm sistemin felsefesini tek bir cümlede özetleyen bu güçlü sözle bitirelim. Bu, devletin ihmalle kasıt arasındaki o keskin çizgiyi nasıl çizdiğini mükemmel bir şekilde anlatıyor. Unutmayın, bu sistem güvendiği kadar denetler ve yalanı asla affetmez. O yüzden o onayla butonuna basmadan önce beyanınızın doğruluğundan her zaman %100 emin olun.
Böylece bir videonun daha sonuna geldik. İşinize yaramışsa beğen tuşuna basarak, abone olarak ya da yorum yazarak bu videoların devamına katkıda bulunabilirsiniz. Başkaca bir videoda yeniden buluşmak ümit ve dileğiyle. Hoşça, dostça ve esenlikle kalın.